Japonya. Modern teknolojisiyle büyüleyen ama bir o kadar da geleneklerine sıkı sıkıya bağlı bir ülke. Peki, Japon kültürünü bu kadar özel yapan şey ne? Gelin birlikte göz atalım. Japon kültürünün en sakin ama derin geleneklerinden biri çay seremonisidir. Bu seremoni sadece çay içmek değil, huzur, saygı ve sadelik felsefesidir. Kimono Japonya'nın ulusal elbisesi olarak özel günlerde giyilen renkleri ve desenleriyle statü, mevsim ve durumu yansıtır. Özellikle düğünlerde ve festivallerde çokça görülür. Japonya'da dinler günlük yaşamla iç içedir. Şinto tapınakları ve Budist mabetler hem ibadet hem de kültürel sembollerdir. Yılbaşı gecesi tapınak ziyareti bir gelenektir. Tapınaklar Japon Budizminde önemli bir yere sahiptir. Hemen hemen her Japon belediyesinde en az bir tapınak bulunurken, Kyoto gibi büyük kültür merkezlerinde yüzlerce tapınak bulunur. Heykeller gibi kutsal ibadet nesneleri ana salonda sergilenir. Şimdi Japonya'nın büyüleyici şehri Tokyo'ya yolculuk yapıyoruz. Bu muhteşem şehri keşfetmek için hazır mısınız? Gökdelenler, neon ışıklar, sonsuz kalabalıklar ve geleneksel tapınakların bir arada olduğu eşsiz bir şehir. Tokyo, sadece Japonya'nın başkenti değil, adeta başka bir dünya. Gelin, bu büyüleyici metropole birlikte göz atalım. Tokyo, Japonya'nın doğu kıyısında yer alır ve 13 milyondan fazla nüfusuyla dünyanın en kalabalık şehirlerinden biridir. Ancak Tokyo sadece bir şehir değil, 23 özel bölgeden oluşan dev bir metropoldür. Tokyo, teknoloji ve inovasyonun kalbidir. Akihabara bölgesi, elektronik ürünlerin cenneti olarak bilinir. Şehirdeki otomat makinelerinden robotik otellerine kadar teknoloji hayatın her yerinde. Modernliğine rağmen Tokyo, geleneklerine sıkı sıkıya bağlı. Meiji Tapınağı, Asakusa'daki Sensoji ve Ueno Parkı gibi yerler Japon kültürünü yaşatan noktalardır. Tokyo, dünyada en fazla Michelin yıldızına sahip şehirdir. Japonya'nın ünlü yemekleri ramen, sushi, tempura gibi lezzetlerin en iyisini burada bulabilirsiniz. Ayrıca sokak yemekleriyle ünlü Shibuya ve Shinjuku bölgeleri mutlaka görülmeli. Tokyo metrosu, dünyanın en karmaşık ama en dakik ulaşım sistemlerinden biridir. Shinkansen yani hızlı trenler ise sadece Tokyo'yu değil, tüm Japonya'yı birbirine bağlar.
Tokyo'da kiraz çiçekleri bahar aylarında tüm şehri pembeye boyar. Bu dönem Japonlar için özel ve kutlamalarla doludur. Hem yaşamı, hem ölümü, hem güzelliği, hem de şiddeti sembolize eder. İlkbaharın gelişi yeni bir hayat vaat ettiği gibi, kiraz çiçeklerinin açması da canlılık ve coşku hissi getirir. Aynı zamanda kısa ömürleri hayatın geçici olduğunu hatırlatır. Japonya'nın muhteşem Shibuya yaya geçidi tüm ışıklar kırmızıya döndüğünde, dört bir yandan binlerce insanın aynı anda karşıya geçtiği muhteşem bir yer. Reklam panoları, neon ışıkları ve kalabalıkla birlikte Tokyo'nun kaotik düzenini en iyi anlatan yerlerden biri. Normal bir yoğun saatte bile tek seferde 2000'e yakın kişi geçiş yapabiliyor. Günlük toplamda milyonlarca insan burayı kullanıyor. Karmaşık ama düzenli, kalabalık ama sessiz Tokyo, hem göz kamaştıran hem de huzur veren bir şehir. Hadi gelin şimdi hep beraber Japonya'nın büyüleyici noktalarına kısa bir yolculuk yapalım. İlk durağımız, Japonya'nın en büyüleyici yerlerinden biri olan Miyajima Adası. Hiroşima Körfezi'nde yer alan bu ada UNESCO Dünya Mirası listesinde. En ünlü simgesi, denizin içindeki kırmızı torii kapısıyla Itsukushima Tapınağı. Gelgit sırasında suyun üzerinde süzülen bu kapı adeta bir sihir gibi. Ada yemyeşil ormanları ve serbestçe dolaşan geyikleriyle de ünlü. Mutlaka tapınağın etrafında yürüyün ve dağın zirvesine çıkıp muhteşem manzarayı görün. Şimdi Japonya'nın en etkileyici kalelerinden Himeji Kalesi'ne gidiyoruz. Beyaz Balıkçıl Kalesi olarak da bilinen bu UNESCO mirası, 14. yüzyıldan kalma zarif beyaz duvarları ve karmaşık mimarisiyle adeta bir sanat eseri. 83 odalı kale samuray tarihini yansıtıyor ve bahar aylarında kiraz çiçekleriyle çevriliyken bir başka güzel. Sırada Hiroşima Barış Anıtı var. 1945'teki atom bombasının izlerini taşıyan bu alan barışın ve insanlığın sembolü. UNESCO mirası olan atom bombası kubbesi patlamadan sağ kalan ender yapılarından biri. Barış Parkı'nda anıtlar ve müzeler size tarihin duygusal bir öyküsünü anlatıyor. Son durağımız Japonya'nın canlı şehri Osaka'da bulunan Osaka Kalesi. 16. yüzyılda inşa edilen bu kale, samurai lider Toyota Mihoshimi'nin mirası. Altın detaylı kulesi ve çevresindeki bahçeler özellikle ilkbaharda büyüleyici. Kalenin içindeki müze, Japonya'nın feodal tarihine ışık tutuyor. Japonya'nın bu dört harikası tarih, doğa ve barışın eşsiz bir karışımı. Miyajima, Himeji, Hiroşima ve Osaka Kalesi'ni listenize ekleyin.
Şimdi Japonya'nın büyüleyici noktalarından biraz uzaklaşıp Japonya'nın eğitim sistemine göz atalım. Japonya'da eğitim 6 yıl ilkokul, 3 yıl ortaokul ve 3 yıl lise olmak üzere 12 yıl sürüyor. Öğrenciler sabah erken saatlerde okula gider, dersler yoğun ve disiplinli geçer. Ama sadece akademik başarı değil, ahlaki değerler ve grup çalışması da çok önemli. Öğrenciler her gün ders bitiminde sınıfları, koridorları hatta tuvaletleri bile kendileri temizliyor. Bu uygulama sorumluluk, disiplin ve takım çalışması gibi değerleri küçük yaştan itibaren aşılıyor. Şimdi de bu ülkenin büyüleyici origami geleneğine dalıyoruz. Origami, kağıt katlama sanatı demek ve Japonya'da 1000 yıldan fazla süredir var. Tek bir kare kağıtla kesmeden ya da yapıştırmadan muhteşem figürler yaratılıyor. En ünlü origami modeli barışı simgeleyen turna kuşu. Efsaneye göre 1000 turna katlayan kişinin dileği gerçekleşir. Origami sadece bir hobi değil, aynı zamanda sabır, odaklanma ve yaratıcılığı geliştiriyor. Eğitim sistemi ve origami ile devam eden Japonya serüvenimizi son durağımız olan Fuji Dağı ile noktalıyoruz. Fuji Dağı, Japonya'nın en yüksek dağı. 3776 metre yüksekliğiyle adeta gökyüzüne uzanıyor. Aktif bir stratovolkan olan Fuji Dağı en son 1707'de patlamış ama şimdi sakinliğini koruyor. Japonya'da kutsal bir yer olarak görülüyor ve Şinto inancında manevi bir öneme sahip. Her yıl yaz aylarında Temmuz ve Ağustos'ta binlerce insan Fuji'ye tırmanıyor. Bu durum hem fiziksel hem manevi bir yolculuk olarak yorumlanıyor. Dağın eteklerinde Aokigahara Ormanı ve 5 güzel Fuji Gölü bulunuyor. Zirvedeki manzara ise paha biçilemez. Japonya serüvenimizde bizimle bu muhteşem yolculuğa çıktığınız için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.